Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make the shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
O adamda can diye bir şey kalmadı.
Light the shit up.
Merhaba arkadaşlar. The Ghost Team kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle aksiyon, macera dolu ve biraz da hainlik içeren bir maçla karşınızdayız. Sizler de videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ya her seferinde yere düşüyorum.
Hemen buradan hangarlara geçelim hemen. Silah bulduysanız.
Öyle yapıyorum abi, koşturuyorum direkt. Yo, silah falan yok. Direkt yardırdım. Kanka bizim mekana iki kişi indi.
Silah var mı?
Yok. Aha M4 buldum gene.
Tamam, çok güzel. Oradan sola geçelim hemen.
Hı. Mert neredesin sen? Gel buraya. Gel buraya.
Yelek aldım ama. Fazla mıydı?
Sıkıntı yok. Yok yok, sıkıntı yok kanka.
Marked a location.
Görüyor. Yok, beni görmüyor. Kanka adam şu an çok açıkta ve rahat hareket ediyor ya.
Gel gel.
Keskin olan var mı?
Kanka SKS var.
8 atabilirim.
Alabilirim. Aşağı atladı.
Bir daha işaret. <coughs>
Hep dedi.
Mert dur.
Arkasına.
Watch out!
Ya. Abi niye atlamıyor bu adam ya?
Şunun arkasına doğru kaçtı ya.
Watch out!
Gel gel gel.
Hay senin artık yeter. Devam. Geliyorum abi. Bir dakika.
Bomba attı.
Kanka ben de bomba attım. Bekleyin abi. Bekle, raşa çıkma oraya. Çıkma raşa, oraya bombaladım. Ulan nasıl bir yere durdun ya? Çakalı vuramadım.
Kırmızılı geliyor bir tane. Çok güzel, çok güzel. Kırmızılı var bir tane önümüzde.
Bakıyorum kanka, şurada bir yerde bir kırmızılı vardı da nereye kayboldu göremedim.
Gördüm ben, yakaladım şimdi.
Temiz galiba.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
5 minutes later.
56 çok değil. Al. Şu 4'ü bırakıyorum şuraya.
Evet.
Şey.
I got supplies.
Tamam aldım ben.
Ha bırakmışım zaten ya. Tamam.
Al 556 attım yere. Gidelim buradan.
Tamam. Şey. Mert. Bende de 8 varmış. Nereden geldi bilmiyorum. Ben 8 almadım da birinin lootundan çıktım sana. Aldın mı 8'i? SKS'yi mi alsaydım ki ya yoksa? Neyse buluruz bir keskin.
Bana bir de susturucu olsa var ya, of tadından yenmez.
Vallahi yok kanka. E dedim ya arka evlere adam indi dikkat edin diye.
Ney? Var mı adam? Gel gidelim ya.
Var var kanka, arka evlere bir takım indi. Bir takımdı galiba yanlış görmediysem.
Ses geldi.
Tepede adam. Adam tepede.
Aynen aynen aynen. O ne lan?
Ben attım.
Korktum.
Vallahi bayağı yedi o adamın canı bir ha.
O adamda can diye bir şey kalmadı ha.
Oo çok güzel.
Öldü zaten direkt.
Öldü mü?
Öldü öldü kanka yani direkt öldü.
Evet.
Ben bir yardırıyorum. Loot'una bakayım. Şu skarı değiştirmem lazım.
Ben de
Şu ileride de bir tane şey var. Benim loot'a ihtiyacım yok ya.
Ne kanka? Kanka şu skarı değiştirsen bana Mert. Oha. O nasıl bir geliş abicim? <laughs> Her yiğidin bir gelişi vardır aslanım der gibi. Ne varmış? Allah canına o kadar yolu boşuna geldim.
Benim
Al kanka.
burada araba var, onu alalım ya.
Allah. Hafif makinalı uzatmayı alan biri var mı?
Yok kanka.
Biri tabancasına takmış olabilir mi onu?
Vallahi bende tabanca yok.
Heh tamam.
Takmadım yani.
Biri yere sal. Tamam buldum. Vektör kullanıyorum da.
Çıkalım hadi ya. Sıktı burası.
Arabayı getirdim. Şu arabaya geçelim de.
Biz de sana geliyoruz. Tamam ona geçelim. Bu daha iyi aynen. Aynen o daha iyi. Atlayın abi.
Hemen bir rozok mozok rozok tepe yaparız.
<clears throat> Takılalım.
Benzin aldınız mı acaba?
Vallahi bende yok. Çünkü hiç bulmadım. Şimdilik yeter ya. İlla buluruz araç.
İstersen abi ya full şey oynayalım ya bu maçta, adı neydi ya, droplara basalım. Yani güzel olabilir bence.
Olur.
Bende yok.
Hala kasıyor.
Köprüyü mü tuttular acaba? Tuzak mı kurdular? Ne yaptılar?
Rozhok Tepe yapıyorum ya direkt.
Tamam. Kimse yok.
Abi ne kadar kaydı araba. 8 var şurada.
Kanka bende de var 8. İsteyen varsa veririm.
Yok yok şeyde de. Ya çok kasıyor oyun ya.
Oo girmişler. Kapılar açık.
Aynen girmişler çıkmışlar galiba.
Neyse drop geliyor ya. Drop'a gideriz.
Aynen.
Çek attı galiba birisi.
Dur geliyorum.
Ben yakıt basıyorum. Süreceğim ben de.
Geldim. Yo geldim ben.
Nereye gidiyor ki o?
Atıyor.
Hop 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 hop. Dur dur. Aa sıkıştırdım. Aracı sıkıştırdım lan. Lan nasıl vuruyorsun bana? Şu aracı aşağı çektim bir.
Marked a location.
Oraya 8 oynayan güzel vurur onu. Duvar kenarına bekle.
Mert bu sende ha. Haberin olsun.
Adam geliyor arkamızdan.
Döndüm abi. Abi çok kötü. Gel buraya. Ottoman 2700 mü?
Bu kim ya?
Osmanlı diyor.
SKS.
Oo.
Vallahi
Gel gel. Şey kit var bende.
<clears throat>
Kit var bende.
bende sargı var ya.
Al. Şu adama da bakın. Şu bota da bakın ya. Bot muydu bu bilmiyorum da. Aa burada da var. Şey var bak, hızlı çekim şarjör var burada. Ben adamları göremiyorum ya.
Nerede bu adam?
Dur dur
Neredesin kanka?
Aldım onu.
alıyoruz.
Adam neredeydi? Ben adamı göremedim.
Adamlar nerede?
Gördüm şimdi. Tamam gördüm şimdi.
Yedi yine. Şuranın penceresinden bakacağım.
Watch out! Marked a location.
<coughs> Zaten sen vurunca soktu kafayı geri.
Kaç kişi bunlar?
Şuraya açıldı. Şu kulübede Mert.
Birisi tam şuraya girdi.
Aynen.
Gel gel basalım bunları ya.
Basalım. Oo, ne vurdum be. Aslan parçası. Dur kanka bir can yeniliyorum. Aracı al gel abi, ben hemen binerim. Sıkıntı yok.
Alper gel Alper.
Hadi Alper. Hadi gelin abi.
Bak kulübenin içinde bir tanesi.
İkisi de evde ya. Yok yok gerek yok abi.
Yok yok hiç gerek.
Biri tek katlı da öbürü çift katlı da abi.
Tepelerine çökeceğim zaten.
Haberiniz olsun. Oo, burada fight'a girmişler.
Şimdi inecek onlar aşağıya.
Şurada dur. Yaklaşma. Dur bakayım.
Araç geliyor.
Arkada araç geldi.
Arkamızdan araç geliyor.
Geç.
O da Rozhok Tepe'yi mi aldı anasını satayım?
Aa, birisi çok yedi benden.
Oo. Rozhok tepeye almışlar. Tepeden çıkartmıyor.
Tamam ben bakıyorum, ben bakıyorum. Bomba atabilirsin. Ben bakıyorum her tarafa. Oo. Dur, sisle çıkartalım seni oradan. Ya.
Ay senin Rozok'una. Diyorsun bana vuruyorsun, evdekilere vuruyor da ya. Piç.
Dur.
Tövbe yarabbim. Sövdüm, sinir oldum ya. Abi duvar dibindeyim. Beni bir alabilir misiniz ya? Ölmek üzereyim bu arada.
Geldim ben. Neredesin? İçeride misin?
Yok yok kanka, şurada duvar dibindeyim.
Dur abi gel.
Ölüyorum. Öldüm, öleceğim. Son saniyeler. Adamsın. Kit yok. Nasıl yapacağız?
Bomba atın.
Ses verme abi.
Sesim yok abi. Direkt siz geleceğim.
İki katlı da adam.
Dur bekle. Bekle.
Ben bir sargı dönüyorum. Şuradaki pencerede.
Git bir tane bıraktım abi.
Şuradaki pencerede adam. Ya nasıl ya? Duvar arkasıyım amına koyayım. Atladı geldi. Bitir. Şerefsiz ya. Duvar arkasıyım ya.
Geliyor. Yaklaşın bize, yaklaşın.
Yatma lan çakal.
Ölüyor. O yukarı.
Hemen sargı bezi bas.
Öyle yapacağım. O yukarıdaki Rozhok şeye sinir oldum ya, o tepeye. Çakal. Evdekilere vurmuyor, geliyor bana vuruyor ya. Şerefsiz. Şundan bir kit dönmem lazım hemen.
Dön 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 dön.
M4'ü çekeceğim şuradan.
Tamam.
Abi
Tamam, M4'ü aldım.
Nerede o?
sisteler abi.
Watch out!
Nasıl ya? Düşme.
Enerji basıyorum.
Oh. Ben de bir ağrı kesici içiyorum.
Ya benim enerjim yok ya. Arabayı getirin gidelim şunlara ya.
Evet bence de gidelim. Can çok yani benim.
Gel sen benimle.
Geldim kankam. Arkandayım.
Onlar kaçtı.
<clears throat>
Kaçtı kaçtı onlar. Sistekler gitti.
Nereye gitmiş olabilirler ki?
Alana giriyorlardır büyük ihtimal.
Arabayı getirin hemen gidelim.
Arkandayım kanka ben senin.
Yok yok bunlar yok.
Bir şey diyeceğim. Fazla ağrı kesiciniz falan var mı? Enerji.
Benim de sağlık çok sıkıntı benim de.
Ya ben sıfıra sıfırım da. Tamam, sorun yok, sorun yok, gördüm.
Marked a location.
Aldım abi.
Şu kiti basayım. Son kiti bastım ben.
Alper bas bir şeyler, sargı bezi bas.
Son kiti bastım ben.
Bende 4 var, 6 var. Lazımsa 6'yı da veririm, 4'ü de veririm. Hiç fark etmez.
6-3 var. Bende de aynı işte.
Kit.
Kitim bir tane var, sargım 5 tane var. Başka da malzemem yok.
Dur. Şu arabayı alalım ya.
Arabayı değiştireyim mi?
Şu soldaki arabayı alalım.
Aynen. Aynen.
Yakıt basacaktım da basmayacağım.
Atla abi. <clears throat>
Drop geliyor da. Bende enerji de yok. İyi mi?
Ben tamam. Ayarlayacağım, bekleyin.
Bizim bir ekip temizlememiz lazım ya. Drop attı.
İşaret.
Şeyde, S'de.
Şu loot'a bakacak mısınız bir?
185'te.
Bakayım.
Belki bir şeyler vardır lazım olan.
Varmış.
Ne ararsan var mı?
<laughs> Şimdi abi drop neredeydi?
Drop 190'da falan 185.
Marked a location.
Aynen bu yönde.
Tamam abi, tam istikamete gidiyorum o zaman. Bende kill yok abi.
Valla bende 4 var ya.
Bende bir kill var.
2 var bende.
Bende bir var. O ne lan? Ben nasıl becerdim?
Kaldı orada bakalım.
Yok kalmaz o. Ben çıkartırım onu da.
He.
Aha arkamıza kırmızı alan attı.
Atlayın abi.
Arkamızdan adam mı geliyor?
Aa, önümüzde adam var abi.
Araba gidiyor önümüzden.
Direkt basıyorum.
Yakıt basıyorum ben bir.
Tamam, çok iyi. Evlerde mi kaldı o? Yok, kalan kimse yok. Solda gidiyor, gördüm aracı abi. Sizde adam. Drop'a yardırıyorlar.
Drop'a doğru gidin.
Ben adamı göremedim biliyor musun?
Beni alacak var mı? Var var abi.
Yok ben varım kanka, bir de Alper'i tutman lazım İvedi. Oo.
Tamam sıkıntı yok. Buraya gel, buraya gel.
Geldim kanka.
Sis atıyorum. Sis dur. Tamam sakin ol.
Bekle.
Beni almanız lazım. Can gitti.
Geliyorum ben, geliyorum.
Tamam sen buraya gel, buraya gel, buraya gel, buraya gel.
Abi.
Gel buraya.
Alper tutamadım ya kardeşim ya.
Sıkıntı yok abi.
Rushlıyor.
Buraya geliyor. Gel gel, evin arkasına geldi onlar.
Bir baygın. Aa bunlar Orozok Tepe işte bunlar. Nerede? Gel Mert. Buraya yaklaş biraz.
Beni gördü.
Bir arkadaşlarını düşürdüm ben solda. Bomba geldi. Yapma. Oh güzel oldu. Gel bana yaklaş gel.
Marked a location. Watch out!
Şurada iki kişiler. Evimizde. Yapma be.
Aa.
Çık git! Bu nedir ya? Ya dejavu oldum ya. Hep aynı şeyleri duyuyorum ya. Sinirlenmeyin Özgür Bey.